Tamam. Burada böyle yaşanmıyor, tamam mı? Peçeni al git.
Abla terbiyesizlik yapmasan mı acaba?
Kim peçesini alacak gidecek?
Terbiyesizlik yapmasan mı?
Burası Türkiye. Türkiye Cumhuriyeti'nde istediğimiz gibi yaşarız.
Başı kapalıysa kapalı. Ne alakası var ya? Gelmişsin küfür ediyorsun burada başı kapalı diye kadına.
Anladın mı?
He?
Orospu bile dedi.
Polis çağırttırma bize şimdi burada ha. Sesi, sesini kes otur.
Orospu diyor.
Sesini kes otur.
Örtülü bayan diye. Neresi Suriyeli misin diyor.
Başı kapalıysa kapalı, peçesi varsa peçesi var. Terbiyesizlik yapma.
Orospu diyemezsin.
Sen öyle bir şey diyemezsin, öyle bir şey yok.
Orospu diyemezsin.
on iki yıl askerlik yaptım lan ben bu ülkede. Sen ne yaptın? Benim de annemin başı kapalı. Ne anlatıyorsun?
Orospu diyor. Başı örtülü diyor. Orospu diyor.
Beni doğurmuş anne. Seni de kim doğurmuş acaba?
Aldın mı cevabını? Elhamdülillah. Ha, gidin Yunanistan'da yaşayın eğer memnun değilsen.